Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Yine önemli bir yazıyı Mısırlı yazar Alâ el-Asvânî'nin ağzından özellikle Muhammed Mursi ile hakkında ikinci videoyu ne düşünüyor e, Alâ el-Asvânî Muhammed Mursi ile görüşmesi ile ilgili olarak ikinci yazısını okuyacağız. Üçüncüsünü de inşallah diğer videoda okuyacağız. Muhammed Mursi Cumhurbaşkanlığını devralmasından sadece iki gün sonra bizi Cumhurbaşkanlığı sarayında buluşmaya davet etti. Devrimle bağlantılı bir grup aktivist ve kamu figürüydük. Elbette Müslüman Kardeşler'in devrime ihanetini ve ordunun onayıyla iktidara gelmek karşılığında askeri konseyle işbirliği yapmasını unutmamıştık. Mursi'yi Cumhurbaşkanlığına getiren seçimlerin güçlü şüphelerle çevrili olduğunu unutmadık. Çünkü İhvan her zamanki gibi yoksulların oylarını satın almış, Kıptilerin çoğunlukla olduğu köylerin oy kullanmasını engellemiş, ayrıca hükümet matbaalarında sahte oy pusulaları yapılmıştı. Tüm bunları unutmamıştık ama çoğumuz devrime karşı görevimizin, Cumhurbaşkanı Mursi'nin görevinde başarılı olmasına yardım etmemizi gerektirdiğine inanıyorduk ve bunu kendi kulaklarımla duydum. İçeri girdiğimizde Mursi'yi Fairmont toplantısının etrafını saran aynı gizemli insanlarla çevrili geniş bir salonda bizi beklerken gördük. Tebrik ve hoş geldiniz sözlerinden sonra bazılarımız Cumhurbaşkanlığı sarayındaki işçilerin bizi nasıl düşmanca karşıladığını fark ettik. Cumhurbaşkanı Mursi şikayetçi bir tonda şunları söylediğinde şaşırdık. Düşünsenize, dün sarayın suyu bütün gün kesikti. Kendisine endişeyle mahallenin tamamının mı yoksa sarayın mı, sadece sarayın mı suyunun kesildiğini sorduk. Sadece sarayın suyunun kesildiğini söyledi. Bu noktada bazılarımız heyecanla şöyle dedi: Bu başkanlığa bir meydan okumadır. Size açık bir mesaj vermek için su kaynağını kesiyorlar. Sizden daha güçlüler. Soruşturma açmalı ve başkanın su kaynağını kesenleri cezalandırmalısınız. Mursi gülümsedi ve şöyle dedi: Basit. Suyun kesildiğini öğrendiğimde Allah'a şükür hemen harekete geçtim. Abdest aldım, namazımı kıldım, uyudum. Sabahleyin su tekrar geldi. Bu tuhaf yanıt bu iyi adamın Cumhurbaşkanlığına gerçekten uygun olmadığının başka bir kanıtıydı. Sonrasında her birimiz Cumhurbaşkanı'nın ne yapması gerektiği konusunda görüşlerimizi dile getirdik. Bazılarımız polisin devrim yapan Mısırlıları cezalandırmak için güvenliği kasten ihlal ettiğini ileri sürdük ve polisin eski rejimin generallerinden arındırılması için fikirler sunduk. Ardından Mursi şöyle söyledi: En önemlisi polise işlerini yapabilmek için ihtiyaç duydukları kaynakları sağlamaktır. Bu sabah üst düzey trafik polisleriyle görüştüm. Endişelerini dinledim ve onlara bütçe ve maaş artışı sözü verdim. Polisin bu şekilde pohpohlanması ve karşı devrimdeki rolünün gel, görmezden gelinmesi Müslüman kardeşlerin benimsediği çizgiydi. Öyle ki Mursi daha sonra yaptığı bir konuşmada Ocak devrimindeki büyük rolleri nedeniyle merkez güvenlik güçleri, asker ve subaylarına teşekkür etti. Port Said katliamında sanıklara verilen haksız cezalar açıklandığında sanıkların aileleri gösteri düzenledi ve polis onlarca kişiyi öldürdü. O gün Mursi televizyona çıktı ve polisi kahramanlıkları için tebrik ederek daha sert davranmalarını talep etti. Konuşma sırası bana geldiğinde Mursi'ye şöyle dedim. Siz Cumhurbaşkanı olarak Müslüman kardeşlere mensupsunuz ve benim kanaatimce önümüzde iki yol var. Önümüzde iki yol var. Ya devrimin hedeflerine ulaşırsınız ve eski rejime karşı durursunuz. O zaman halk ihvan size kızsa bile sizi destekler. Ya da eski rejimle ittifak yaparak ihvanın hedeflerine ulaşmaya çalışırsınız. O zaman her şeyinizi kaybedersiniz. Çünkü halk size olan güvenini kaybeder ve eski rejim ne yaparsanız yapın size güvenmez. Mursi'ye devrime olan bağlılığı ve hedeflerine tam anlamıyla ulaşma kararlılığı hakkındaki coşkulu bir retorik sözle karşılık verdi. Şöyle devam ettim. Ekselansları, İslamcı bir cumhurbaşkanısınız ve bu eski rejimin size karşı kullanacağı bir koz. Dün bazı İslamcı aşırılıkçılar İskenderiye'de bir kiliseye saldırdı ve kiliseye gelen misafirlerin içeri girmesini engelledi. Güvenlik güçleri Kıptileri İslamcı Cumhurbaşkanından korkutmak için kiliseyi koruma görevlerini yerine getiremedi. Mursi arkadaşlarının birine eğilerek verdiğim bilginin doğruluğunu teyit etti. Ben de şöyle devam ettim. Size önerim arabanıza binip kiliseye gitmeniz ve rahiplerle birlikte yemek yemenizdir. Bu şekilde İslamcı bir başkanın Kıptileri koruma konusunda herkesten daha fazla endişe duyacağı mesajını herkese iletmiş olursunuz. Birçok kişi bu fikri onayladı. Aralarında Vay Ganim'i hatırlıyorum. Ancak Mursi'nin kendisi çok heyecanlı görünüyordu ve şöyle dedi. Bu hemen hayata geçirilmesi gereken harika bir fikir. Ardından başka bir konuya geçti. Mursi rehberlik bürosuna danışmadan kendi başına bir karar alıp uygulayamadı. Mursi birçok şey vaat etti ancak rehberlik bürosu reddettiği için bunları uygulayamadı. Ayrıca Mursi'nin kendisi değil, rehberlik bürosu tarafından uygulanmasına rağmen anayasa bildirgesi gibi uyguladığı yanlış kararlar da bizi şaşırttı. Bu toplantıdan talihsiz bir gerçekle ayrıldı. Muhammed Mursi, mühendislik alanında doktora yapmış iyi bir adam olmasına rağmen entelektüel ve siyasi yetenekleri sınırlı ve Cumhurbaşkanlığına uygun değildi. Aslında o hiçbir zaman Cumhurbaşkanı olmadı. Sadece Cumhurbaşkanlığında rehberlik ofisinin bir temsilcisiydi. Rehberlik ofisi değil, İhvan-ı Müslim'in rehberlik şey, icraat yani ana başında duran kişi yani. Bu durum Mursi ile görüşmeyi reddetmem için yeterli, yeterliydi. Çünkü onunla görüşmemin hiçbir anlamı ve faydası yoktu. Ama onu yargılamakta acele, aceleci davrandığımdan korktuğum için, ki bu son görüşmem olacaktı, görüşme teklifini kabul ettim.
Bu son görüşmede Mursi, Mısırların, Mısır'ın tüm onurlarını tek bir günde neden kendisine bahşettiğini ve haksız yere tutuklu devrimci gençleri askeri hapishanede bırakırken kesin hüküm giymiş onlarca terörist için Cumhurbaşkanlığı affı çıkardığını anlatacak. Mursi ayrıca yüzlerce protestocunun öldürülmesinden dolayı Mareşal Tantavi ve Korgeneral Sami Anan'ı neden yargılamadığını, yargılamadığını, bunun yerine vatanı korumadaki büyük rolleri nedeniyle onlara en yüksek onurları bahşettiğini de anlatacak. Evet, bir tane kaldı. Onu da diğer videoda inşallah vereceğiz. Çünkü üç bölüm halinde anlatıyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.